Martin ve Kate yakın zaman önce çocuklarını kaybetmiş ve birbirlerinden iyice uzaklaşmış bir çifttir. Bu sorunları aşabilmek için herkesten uzak, izole bir hayat sürecekleri bir adaya yerleşirler. Dış dünyayla tek bağlantıları bir telsiz ve küçük bir jeneratördür. Bir gün bu adaya esrarengiz bir yaralı asker gelir. Bu askerin anlattıkları şeyler çiftin paniğe kapılmasına neden olur. Tam da her şeyin yoluna girdiğini düşündükleri sırada kendilerini gerilim dolu bir durumun içinde bulurlar. 2011 yapımı İnziva filmi az bilinen fakat etkileyici bir gerilim filmi. David ve Amy çocuklarını kaybetmenin üzüntüsüyle yaşamaktadır. Birbirlerine olan tahammülleri de son derece azalmış olan çift uzun bir araba yolculuğuna çıkarlar. Otoyoldaki kaza ve trafikten dolayı kestirme yollara giren David, arabanın da bozulmasıyla gergin olan yolculuğu daha da gergin bir duruma sokar. Arabayla daha fazla yol alamadıkları için de geceyi bir motelde geçirmeye karar verirler. Odaya yerleştiklerinin hemen ardından kapıların yumruklanmasıyla gerilim başlar. Odada buldukları kasetten bu odada daha önce kalan kişilerin sadistçe öldürüldüğünü anlarlar. Tüm çıkışlar kapanmış, etrafları sarılmış, korku dolu kedi fare oyunu başlamıştır. 2007 yapımı Boş Oda filminin başrollerinde ise Luke Wilson ve Kate Beckinsale oynuyor. Kocasını ve kızını trajik bir kazada kaybeden genç bir kadın bu olaydan bir sene sonra arkadaşlarının da ısrarıyla birlikte dışarı çıkar. Hep beraber bir mağaraya inen kadınlar indikleri yerden çıkış yolunu bir türlü bulamazlar. Yeterli malzemeleri de bulunmadıklarından kendilerine başka bir çıkış yolu ararlar. Fakat bu karanlık ve dar mağarada onları bekleyen çok daha korkutucu sürprizler vardır. 2005 yapımı Cehenneme Bir Adım filminin gerilim dozu çok yüksek. Bu film çok beğenildiği için 2009'da ikincisi de çekildi. Annelerinin ölümünün ardından aşırı otoriter bir baba çocuklarıyla baş başa kalır. Karanlık ve gergin bir evde eski bir aile ritüelini sürdürmek zorunda kalan çocuklar kendilerine yüklenen yeni sorumluluklara alışmaya çalışırlar. Bu ritüelin ne olduğu ve kızlarda neden bu kadar korku yarattığı filmi izlerken epey bir gerilmemize neden oluyor. Film hakkında daha fazla bir şey söylemek spoiler vermeden çok zor olacak. Meksika yapımı bir filmden esinlenerek yeni versiyon olarak sunulmuş 2013 yapımı Kan Kokusu filmi korku ve gerilim severlerin arşivinde bulunması gereken bir film. Kız kardeşlerden biri de umut vadeden genç yıldız Julia Garner. John Constantine cehennemden geri dönmüş ve tekrar cennete gidebilmek ve Tanrı'ya hizmet etmek için bütün şeytan, iblis ne varsa hepsine karşı savaş açan modern bir şeytan çıkarıcısıdır. Bir gün genç bir kadın ikiz kardeşinin ölümüyle ilgili Constantine'den yardım ister.
Kayıtlara intihar olarak geçen olayın ardındaki sırları araştıran Konstantin, karanlık güçlerle büyük bir mücadeleye girer. Şeytanlar ve meleklerle dolu bu fantastik film bolca gerilim ve aksiyon içermektedir. Başrollerinde Keanu Reeves, Rachel Weisz ve Tilda Swinton'ın oynadığı Konstantin filmi 2005 yapımı.